Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Aras. Bugünlük maalesef ki teknolojik yok. Bugünlük size yanıma alarak Deadpool'le ve Wolverine'le gidiyoruz. Ve araba sürücümüz kesinlikle yanımızda olsun bile. Ben ona Bumble diyorum arada. Kendisi Bumblebee ya. O yüzden ve şu an babam yanımızda. Sinemayı galiba alamayacağım sizi. Kesip böyle anlatırım. Böyle video gibi bir şey ekleriz. Çeşitli çeşitli. Ve bakacağız. İyi diyor, iyi diyoruz. Böyle komik. Ben de bir tane komiği beğendim. O da bu. Taşın lan. Pislik bıçağına dikkat et. Orasını da görmüştüm. Çok iyi. O yüzden gölge geçsene dönerek. Göremiyorum. Hı, tamam. Ve şu an e, gidiyoruz. Özdilek'te de sizi alayım. Ondan sonrasıysa da bakacağız. Şu an ilerliyoruz. Nerede diye düşünüyormuşsunuzdur buranın. Şu an biz e, Yalova'dayız. Aydınkent'teyiz. E, ben yani doğduğum yerde İstanbul olacak. Aynı sese gel gibi düşünelim lütfen. O, iyi düşünmezseniz çok kötü olur. Ve o yüzden öyle düşünün. Akşam bakacağız, bir tane skorumuzu aldık. Merak etmeyin, video ekledim. Ve şu an babamın telefonundan babam bana yolladı. Ve şu an kendim telefondan da sizi yol. Yani öyle yaptım işte. Neyse. Bunu da bırak keseceğim. İkinci bölüme kesinlikle gelin. Bay bay.